Evet Nezih Hocam.
Evet.
Şimdi de e, yine aynı e, gün, e, aynı e, yer ama gölgedeyiz.
Evet. Evet.
Sıcak değil. Demek ki günden saatten daha ziyade gün içerisinde değişebiliyor. Enteresan, sadece mevsim bak biraz önce sıcaktan çok aa, çok iyi.
Bence güneşin önünde bulut geldi ondan dolayı.
Şimdi havalar da değişiyor. Şimdi değişim, şimdi burası A V M, Karum.
Evet.
Karum Ankara'nın ilk A V M'si diye biliyoruz ama yanlış mı biliyoruz?
Evet.
Veya alışveriş.
Yani e, e, <laughs> şu açıdan söylüyorum.
Senin tarihi bilgine göre sen daha eskisin, kesin bilirsin.
Yani e, karım şurada e, herhalde otuz yıllık falan bir e, bina. Herhalde ticaret otuz sene önce başlamadı değil mi Ankara'da? Yani Ankara beş bin yıllık bir kent olduğuna göre bu Ankara'da ticaretin bir kere beş bin yıl önceden beri, evet, yıl önceden beri başlıyor olması lazım.
beş bin.
E, Rom, Ankara Kalesi aslında büyük bir alışveriş merkezi. Kalenin kendisi böyle kurgulanmış.
Hmm.
Şimdi kaleyi gezerseniz görürsünüz.
Hmm.
Mesela meydanlar şöyledir. At pazarı, saman pazarı, hatta semt atları olmuştur bunlar. Koyun pazarı, kağnı pazarı.
Hmm. Alışveriş.
Evet, e, aslında Ankara Kalesi kurgu olarak bakıldığında açık hava, dünyanın açık hava alışveriş merkezlerinden bir tanesi. Böyle böyle kurgulanmış.
Çok enteresan. Hiç bilmiyorum.
E şimdi e, düşünsenize, e, atınızı alırdınız, kağnınızı alırdınız, sonra saman e, şeye gelip, pardon, koyununuzu alırsınız. Sonra e, samanlarınızı alırsınız. Kağnı pazarına gelip ya kağnı alırsınız ya da kağnıya yüklersiniz, evinize götürürsünüz. Şimdi e, kale böyle kurgulanmış ama asıl dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi de şu e, Özgür. Dünyanın belki de en modern alışveriş merkezleri e, Ankara'da kurulmuş. Bir tanesi Ankara'da kurulmuş, bir tanesi de İstanbul'da. Bu kuran kişi de aynı. Fatih Sultan Mehmet'in bir tane veziri var. E, sadrazam aslında. E, Mahmut Paşa. İstanbul'daki biliyorsunuz bu malların satıldığı Mahmut Paşa e, e, İstanbul'a bir e, kapalı çarşı ve şey kurmuş.
Ya Mahmut Paşa. Evet, Mahmut Paşa. Güzel.
E, alışveriş merkezi, bir de Ankara'ya kurmuş. Ankara'ya kurduğu büyük alışveriş merkezini ki muhtemelen Karum'dan daha büyüktür, e, kurulduğu alan itibariyle söylüyorum. O zaman adı Bedesten, Ankara Bedesteni. E, kapalı bir çarşı, bütün e, hani atlar, koyunlar ve şeyler dışında, samanlar dışındaki malzemelerin, giyim eşyalarının, kapkacağın satıldığı yerde Bedesten.
O zaman kim, hangi topluluk yaşıyormuş o zamanlarda?
E,
Yani bu ilk Ankara Kalesi'nin kurulduğunda beş bin yıl mı oluyor?
Ankara Ankara Kalesi'nin kuruluşu beş bin yıl değil tabii. Daha sonra Ankara Kalesi'nin e, tarihi Midas'a bağlanıyor.
Bakıyorum hemen de.
Yani e,
Bakalım Emre. Çünkü bunlar yani sen valla hepsi aklından böyle söylüyorsun da ben tabii internet destekli hepsi.
Sen her seferinde benim dediklerimi internete bakıyorsun ama yani farklı bir şey çıkıyor.
Evet, iç iç, iç surlar yedinci yüzyılda Bizanslılar tarafından diyor.
Şimdi evet.
yedinci yedi
Ee, ilk kuranın e, Midas olduğu söyleniyor.
Evet.
Frig kralı Midas. Yani yaklaşık e, bundan üç bin sene önce, öyle düşün.
Evet.
Ankara Kalesi'nin ilk başlangıcı böyle. Sonra bunu modern hale getiren Bizanslar, tabii doğru. Fakat şimdi bizim bilmediğimiz bir dış surlar da var.
Evet. Çünkü senin dediğin yani en eski sur milattan önce sekizinci yüzyılda Frigler tarafından inşa edilmiş.
Evet. Evet. Midas tarafından işte.
Galatlar yeniden inşa etmiş.
Evet. Evet.
Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı gelmiş. yedinci yüzyılda normalde şu andaki haliyle.
Evet.
Ama temeli ilk surlar dediğin doğru.
Yani şu andaki hali, hali kalenin gerçek hali bu hali değil. Kalenin dış surları yıkılmış bir kere. Bu dış surlar şimdi nereden geçiyor? Ee, yok o surlar. Bunu görmüyoruz biz. Ee, operanın önünden geçen yol e, Cebeci'ye doğru gidip e, Çankırı Caddesi'nin oradan, yani Ulus'a doğru gidip Çankırı Caddesi'nin oradan e, ben de evet böyle bir kalenin etrafında bir e, orada orada bir dış sur var yani.
Yer ve mekan demek ki orada da çekim yapacağız bak. Orası da böyle tarihi tam. Bu şimdi ilk alışveriş yerleri oradan tabii. Karum yani bizim gençliğimizde de e, biliyorsunuz ilk alışveriş yerleri.
Evet.
Şimdi bir şeyler değişti eskiden. Ticaret yapmak için A V M, çarşı buralarda işte e, bir dükkan açacaktın.
Evet. Evet.
E, bir mal alacaktın, bu malı satacaktın veyahut da kafe, restoran hizmet verecektin.
Evet.
Ama şimdi günümüzde değil mi, e-ticaret sitesi, e, A V M'leri diye düşünebileceğimiz pazar yerleri. Orada bir işletme açıyorsun. Gidiyorsun.
Tabii.
Şimdi dönüşüm de öyle çok uzun falan değil, çok kısa sürede oldu sanki. yirmi yıl, otuz yıl.
Evet.
Şimdi böyle A V M'ler devam eder mi? Yoksa internetteki A V M düşüncen nedir?
Hayır, şöyle bir durum var. A V M'lerde bir kan kaybı var fakat yok olmuyorlar. Bu neye, neye benziyor? Her yeni şey çıkınca eski meslekleri yok ediyor. Fakat eski meslek bir biçimiyle daha nitelikli olarak devam etmeye başlıyor. Şimdi örnek verelim. Artık ulaşımda at kullanılıyor mu?
Yok. Yok.
Kullanılmıyor. Peki nalbantlık öldü mü? Hayır.
Evet.
Yani tabii nalbant hala, e, hayır, nalbantlık okulundan mezun olanlara yüz bin lira maaş veriyorlar bugün.
Öldü gibi. Hı. Allah Allah. Ben...
Çünkü bugün at yarışları hala devam ediyor.
Ha ha evet belki.
E, hayır, hala at besleyiciliği e, ciddi bir e, şey.
Hı. Doğru. Belki azaldı ama
Hala, belki az ama sürüyor yani e, şey.
evet.
E peki mesela plastik e, şeyler çıktı. E, su kapları çıktı. E, bir naylon bidonlar var. Peki bakırcılık öldü mü? Yani e, azaldı diyebiliriz.
Azaldı diyebiliriz belki.
Çünkü e, meslekler daha e, küçülerek, otantikleşerek daha nitelik.
Peki bu A V M'ler
Mesela şey, şu anda e, şakır şukur yapılıp satılan ekmekler var. Harcı alem ekmek dediğimiz bu hani beyaz undan yapılan ekmek. Ama mesela eski bu taş fırınlarda yapılan ekmekler değerini kaybetti mi?
Yok.
E, kaybet evet, daha e, şey oluyor.
Hatta şu anda daha pahalı ve daha çok rağbet görüyor. Ondan almaya çalışıyor.
Neden? E, eski meslekler otantikleşerek kendilerini daha güçlü bir biçimde daha az bir kadroyla sürdürüyorlar. Böyle bir e, özellik var.
Yani kaliteleşebilir diyorsun.
Ama alışveriş evet, kalitelileşerek, e, kalitelileşerek bir de tabii son tahlilde şöyle bir şey var.
Yani kaliteliler kalır. Daha büyüyecek.
Örneğin internetten alışveriş iyi bir şey ama e şimdi ben mesela e, internetten kitaba bakıp gidip hangi sahaftaysa oradan satın alıyorum. Niye diyeceksin? Çünkü internetten geldiğinde sayfasının biri kopuk oluyor mesela. Ya da yani e, e, no, e, fizik, e, hayır şöyle sıfır e, üretimci bir yerden bir kitabı alırsan bir sorun yok.
Eski internet. Fiziki kontrol, muayene belki onlar değil mi?
Ama ikinci bir kitabı aldığında buna bakmak zorunda hissediyorsun kendini.
Gibi bazı
E, yani bazı şeyler e, ya da evet beğendin şeyi, e, tişörtü ama uyup uymadığını vücudunda denemek isteyebilirsin.
Ya şimdi işte biz hep onu söylüyoruz. Biz niye şimdi dışarıda çekim yapıyoruz?
Evet.
Şimdi internet, e-ticaret bu çok sıcak bir şey değil, soğuk.
Evet.
Yani e, kolay gibi gözüküyor ama şimdi abi geldik.
Yani biz mesela niye Zoom üzerinden yapmadık bu görüşmeyi de sen diyorsun ki bunu evet.
Ha, yapabilirsin. Şimdi geldin A V M'ye gelmek de öyle bir şey.
Evet.
Geldik mesela burada bir kermes çıktı. Geleceksin, bakacaksın burada bir kermes var.
Evet.
Ona bir katılacaksın. Şurada bir dondurmacı var.
Evet.
Bir dondurma yiyeceksin.
Evet.
Bir arkadaşınla bir sohbet edeyim, bir görüşeyim. Geldin işte bir Tunalı'ya, geldin bir Kuğulu, park, bir sosyalleşme bu.
Kesinlikle.
Hayat bu. Yani yaşam buraya geldi sadece bir alışveriş değil ama internetten alışverişi yaptın, tıkla kartı yaptın, üç saniye içerisinde.
Hayır bir de, evet. Evet.
Ama burada bu alışverişi yapabilmek için arabanla mı geldin, toplu taşımayla mı geldin, yürüyerek mi geldin, arabanı park ettin.
Evet.
Onu. Şimdi yaşıyorsun.
Evet.
Ben dolayısıyla bunu daha değerli, daha önemli görüyorum.
Evet.
Daha kaliteli görüyorum. Evet, öbürü daha kolay, daha hızlı ve daha çok büyüyecek.
Şimdi, ee, tabii.
Ama nihayetinde bu fiziki hayatı yaşayacaksan ve böyle yaşatıyor hayat.
Yani mesela e, doğa, televizyonda deniz gösteren doğa programları var ama e, deniz tatili yapmaktan vazgeçirmiyor seni yani.
Değil mi? Yani şimdi günün sonunda internetten deniz tatili olur.
Değil mi yani? Günün sonunda belki yapamaz.
Güzel bir şey. Yani alışverişin de e, bir e, keyfi var.
<laughs>
Bir kendine göre bir e, havası var, bir ritüeli var.
E, evet.
Öbür türlü internet alışverişinin bir ritüeli yok değil mi?
Tabii. Evet.
Sık gezdiklerin, onu yaptın, onu yaptın, buradan geldi, bu daha ucuz ama bu e, hani sokakta hayat var diyor ya, işte aslında bu o.
Evet. Evet. Evet, gerçek yaşam, gerçek yaşam hayatta.
Gerçek hayatı yaşayacaksan gerçek yaşam burada.